GTİP kodu tespitinde sınırları zorluyoruz. H S Calculus şimdi daha da güçlü. Artık ürününüzün sadece bir fotoğrafı bile yeterli. İlgili ülkeyi seçin, ardından ürün görselini yükleyin. Sistem sizin için en uygun GTİP kodunu tespit etsin. Farklı ülkelerde kodların nasıl tanımlandığını karşılaştırın. Uluslararası ticaretin dilini konuşun. Peki ya binlerce satır ürününüz varsa? Profilinizin altında yer alan toplu arama sekmesinden Excel dosyanızı yükleyin. Sistem binlerce ürün tanımının karşısına en uygun GTİP kodunu tek seferde otomatik olarak yazsın. H S Calculus, her gün daha akıllı, daha pratik. Her gün kendimizi yeniliyor. GTİP kodu tespitini daha hızlı ve daha doğru hale getiriyoruz. H S Calculus.